Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle saat gece 10.30 tatlısı yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Arkada arka sokakların sesi var. Evet. Bir adet yumurtamız var. Şeker 2 su bardağı. 2 su bardağı ama 2 su bardağı katmayın. 1,5 su bardağı falan katın. Çok şekerli oldu çünkü. Burada deli gibi çırpmanız lazım. Yani böyle beyaz gibi olması lazım. Böyle pamuk gibi bir şey olması lazım. Çırpın. Çırp, çırp. Sonsuza kadar çırp. Normalde 350 gram olan çikolatayı ben 250 gram ekledim. Benmaride erittim. Ama siz 350 gram ekleyin. <laughs> Memnun oldum. Çikolatayla tanıştıktan sonra çikolataya kahve ısmarladım.
<laughs> Nasıl espri?
Bir tatlı kaşığı kadar kahveyi çikolatanın içine koydum. Ya isteğe bağlı. Unu da bir su bardağından bir serçe parmağı kadar eksik kullanacağız. Bu kadar sadece. Sizde kakao varsa kakao kullanın. Bende yoktu, çikolata sosu kullandım ama çikolata sosu kullanmayın yani. Kakao kullanın. Yoksa da hiçbir şey kullanmayın. Zaten çok şekerli bir tatlı. 2 kaşık şeker bile etkiliyor bayağı. Ben arındırırım diye düşündüm ama arındıramadım. Yapmayın bunu. Benim gibi olmayın. Buzlukta donmuş böğürtlen buldum. Burada ne gördüm bacım? Doberman. Çok sıcak.
Zaten o konuşmasından belliydi o şeyin.
Yani çok sıcak değilmiş ya. İçine tereyağı ekledim. Ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Çok tereyağı ekledim. Yani batırdım ailemi şu anda. Özür dilerim baba. Bir de yetmiyormuş gibi çok güzel gözüktüğü için ekmeğin üstüne sürüp yedim. Burada süper akışkan çikolatamızı kek harcımızın içine döküyoruz. Mükemmel gözüküyor. <laughs> Sadece böyle bile yenebilir biliyor musunuz? Bence bunu hep ekmeğin üstüne sürüp yiyin. Ciddi bir şey söyleyeceğim. Burada karıştırırken çok fazla karıştırmamanız gerekiyor. En düşük kademede sadece çikolata karışana kadar beklemeniz lazım. Yapmanız lazım. Yoksa yumurtayı söndürürsünüz.
Benim toz karışımın içinde tuz da var. Çok şekerli olduğu için mutlaka tuz gerekiyor. Bir çay kaşığı kadar atabilirsiniz. Ama elekten geçmez muhtemelen. Elinizle atın siz. Gerçekten dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Tüm tuz şurada kaldı elekte. Kuru malzemeleri kattıktan sonra katlayarak yapmanız gerekiyor göründüğü gibi. Ama ben bu işlemi beceremiyorum.
O yüzden ilk önce biraz mikserle karıştırdım.
Ama siz katlayarak yapın. Yani ben beceremiyorum kek börek işlerini çok fazla. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Üstüne gidiyorum. Yapacağım, inanıyorum. Yani bu da böyle bir derdim ve paylaşmak istedim. Yağlı kağıdı ziyan olmasın diye ben ikiye böldüm. Keşke bölmeseydim. Daha çok ziyan oldu. Diğer tarafı küçük kaldı çünkü.
Yapa yapa öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Borcamı yağlamam gerekiyor tabii ki. Hem yağlı kağıt hem yağ kullanarak babamı batırma yolunda uygun adımla ilerliyorum. Yani başka açıklaması olamaz mı? Ama videoda böyle görmüştüm. O yüzden böyle yaptım. Dışını yağladığım yağla içini de yağlıyorum. Çünkü peçetedeki yağ ziyan olmasın. Ben bu işlemleri yapıyorum ama fırınınızın çoktan 180 derecede ayarlanmış, ısınmış olarak beklemesi gerekiyor. Şu aşamada bunu yapmayın. En başta yapın. Benim fırınım sıkıntılı bir fırın. Tamam, ben bunu biliyorum. Bunu bilerek 180 derecede 25 dakika attım. Sonra pişmedi. Pişti sandım, pişmedi. Sonra sinirlenip 200 dereceye attım ve üstü yandı. Ama içi sağlamdı yani. Sorun yok. Böğürtlenden ani bir kararla vazgeçen Dilara vişnelere dönüyor ama vişnelerin içinin çekirdekli olduğunu bilmediği için yerken ya bir sıkıntı çıkmadı aslında. Çünkü uyardım herkese vişnelerin çekirdekli diye, sonradan fark ettim. Donmuşunu yerken. <laughs> Bir de bunda az bulaşık çıkıyor. Çıkan bulaşıkların bunlar yani mükemmeldi. Burada pişti sanıyorum işte ama pişmedi. Annem bana diyor ki güzel gözüküyor, pişmiş ama pişmemiş. <laughs> Burada üstü yanık brownie'mle havalı şovlar yaparken üzerine ben bir de krem şanti koydum. Bir de sıcakken koydum yani. Sırf görüntü <laughs> olsun diye koymayın siz. Bir de ben yerken en sonda ya aileme servis ederken üstünün kabuğunu almak zorunda kaldım. Çünkü yanıktı ama diğer yerleri sağlamdı. Bir de içi falan çok güzeldi. Islaktı yani. Fırınınız güzelse yaparsınız bunu. Ama biraz maliyetli. Şöyle bir not düşeyim. Asla ıslak kek gibi değil. Kesinlikle brownie yapışkanlığı falan var. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.